Tamam arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi
Şimdi size bir tane hikaye yapacağız.
bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan? Lan?
Gerçekten o ne? Hadi ve hikayemize başlıyoruz.
Lan bu ne? Lan bu ne arkadaşlar? Böyle ağaç mı olur ya? Heh. Ay eve geldim sonunda ya. Eve gireyim şöyle bari. Yemeğimi yiyeyim. Ben yemeğimi alayım. Nam nam nam. Nam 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 ya. Ay nereden geliyor bu ses? Ay nereden geliyor bu ses? Merhaba kedicik. Gel. Gel. Ay kedicik. Ne yapmak istersin? Merhaba. Tamam gel beni takip et. Ya bak burada yemekler var. Güzel mi? Tamam oynayalım gel. Gidelim. Ay. Oynamaya gidiyoruz. Gel aşağı kata. Gel buradayım. Bur gel. Yukarıda mı oynayalım? Gel. Gel burada bak bir sürü oynuyoruz. Oraya çıkma istersen. Yemek mi alacaksın? Yukarıya çıkalım istersen. Gel hadi. Ay, hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz. Hayır. Hayır. Ben bayılmışım. Bay. Ay. Ay. Ay ne oldu?
Sen konuşabiliyorsun. Güzelce konuşuyorsun şimdi.
Özür dilerim Defne Hanım ama ben kedi değilim. Ben süper kediyim ve insan ve kedi oluşabiliyorum.
Ne?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ay, yardımı çağırayım. Ay, ay yardım edin. Dışarı çıkmalıyım. Yardım, yardım, yardım. Uyan, yardım, yardım.
Ay ne oluyor?
Bayıldım da bir şey olmaz.
Sen kimsin? Nasıl böyle konuşuyorsun?
Sen unuttun mu dediğimi? Defne kadın hanım. Ben bir kedi süperim.
Ne?
Yani bayılmayın lütfen, bayılmayın lütfen, bayılmayın.
Yuppie! Yuppie! Artık konuşan kedim var.
Değil mi?
Yuppie!
Senin evinde mi yaşayacağım?
Yuppie! Evet. Gel. Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Dur şimdi.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça